Savaş mı Switch? altmış dokuz. At sen atlıyorsun.
doksan altı diyor. Sen doksan altı doğumlu musun bari?
Evet.
Ne yapıyor? doksan altı, iki bin yirmi bir. yirmi beş yaşındasın ha?
Evet öyle.
Ben de altmış dokuzluyum ya.
Şu bizim Muharrem. Senatör müydün?
Güzel. O X R ilk, ilk çektiğim silah. Vallahi on numara beş yıldız oldu ya.
Turuncu Q X R'ı buldum.
Harbi mi?
Bak bak nasıl zarf atıyor bak.
Ha. Yo buldum. Gel, gelse
Muharrem
Yok ki onun için.
vereyim.
Muharrem böyle bir şey.
Gel gel vereyim.
Oğlum onun turuncu, onun turuncusu var mı ki
Gel.
Gelmesin de.
ya?
Gel.
Heyecanlanma Suat.
Ya gel.
Interesting. Tamam oğlum geliyoruz bir saniye.
Al attım yere.
Vay Muharrem kardeşim. Harbiden lan ilk defa gördüm onu. Turuncusu.
Payları bunun.
Vay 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 vay. Oyunu kazandınız beyler. Hadi gidin.
Ben gidiyorum. Gerçi ben üçüncü seviye yelek buldum ama. Sağlık çantası da hiçbir şey bırakmamışlar. Bak burada A K yüz on yedi erime var. İsteyen varsa alsın.
Erime ne ya?
Ya öldürme efekti olan silah yok mu? Bende. A K yüz on yedi.
Hmm.
Efsanevi.
Hadi gidelim.
Bir saniye bekleyin. <clears throat>
Ne olmuş bulamadık ya.
Backpack isteyen varsa burada var çanta.
Bu adam gitti. Helikopter aldı.
Gitti mi?
Hmm.
Ya takımlı girme girme takımlı girme abi. Sadece biz bize yetiyoruz ya. Elin malı geliyor bizim yanımıza.
Hadi Muharrem hadi. Hadi şimdi. Gel.
Hadi Muharrem gel. Nereye attı bu?
At sen.
Amına koyayım, onu da atmış ya. Helikoptere.
Almadım helikopteri.
Bak o bir tane şey attı. Şuradan gidin şeyini alın.
Ne o?
Muharrem git şu şeyi al.
Neyi?
Diablo. Şey attı oğlum adam.
Oğlum helikopteri bıraktınız ya. Öldüreyim adamı.
Nice.
Kutu geldi.
Şuraya git.
Ben şöyle bir adrenalin alayım ya.
Al bakalım.
Alamadım ki. Bir tane adrenalin verebilen var mı?
Gel adrenalin atayım ben sana. Ah, iki tane attım.
Eyvallah.
Ha bir dakika, inin inin. Oo. Moruk üç kişi aldım. Ha bu da dördüncü.
Güzel temiz kırıldı moruk. Bir tane daha var.
Dört, dört kişi birden aldım kral. Yok böyle bir şey ya. Geri zekalılar atlamadı.
Boşuna mı atlasın?
Moruk Q X R çok iyi ya.
What?
Yürü be.
Q X R diyorum, çok iyi silah ya.
Yok ona demedim. Benim zombiler birini mi yaraladı?
Abi. Hadi gelin beyler. Bir anda patladı ya. Ya biz ne bekliyoruz ya?
Ee, hadi.
Diablo adamları bak nereye düşürmüşüm Diablo. Harbiden adamların anasını sikmişim ya. Hafif mermi var mı? Hafif silah mermisi.
Var.
Ya ben ağır silah mermisi çok görüyorum da hafif silah mermisi görmüyorum ya. Atlıyor, atlıyor. İki kişi atladı.
Yok oldu.
Üçü de öldü.
Üçü de gitti. Biri birine yazdı yalnız, ben öldürmedim. Beyler ses gelmiyor mu ya?
Geliyor.
Diablo bunu kime yazdı bu helikopterden düşenleri ya?
Burada L M G var turuncu.
Bilmiyorum.
Bana hafif silah lazım ya.
Gel gel vereyim gel.
Hafif.
Gel.
Neredesin? Tamam dur.
Attı buraya.
Burada da var Suat.
Bak attı. Almadı. Gel burada beş yüz tane var.
Nasıl almadım? Aldım ya.
Gel gel almadı.
Eyvallah Muharrem. Oyunu kazandınız dedim mi? Hadi abi. Sikeceğim ya.
Aa aşağıda biri var.
Nerede?
Abi şurada şurada.
Kiliseye girdi.
Şuraya atlayın. Atlayın bak şurada.
Ben kilisedekine gidiyorum.
Alın onu.
Nereye gitti lan bu?
Bottu belki.
Bu kadar çabuk kaçamaz.
Aldınız mı? Sudakini aldınız mı?
Ben kimseyi görmedim.
Biz burada ölürüz abi.
Oğlum adam sudaydı lan. Ben buraya geldim.
Ya kasmasa şu oyun var ya.
Hadi karşıya gelin karşıya.
Alan. Ha alan şu tarafta.
Helikopteri ne yaptınız abi?
Patladı.
Helikopter artık yalan oldu kral.
Biri geliyor.
Bak burada şey var kral. Adam var.
Aldım. Snowboard var burada. İsteyen varsa.
Ben alırım. Nerede?
Bak burada. Gel buraya. Burada snowboard. İşaretledim. Adamlar var orada. Lan sen kimsin lan? Şaşırtmacı yaptı ama bana yemedi.
Üst katta. Lan oha. Biri atladı.
Beyler at, atlayanlara aman vermeyelim ha. Alın hemen. Nerede herif?
Nereye atladılar moruk?
Aa bak. Duman attı, gördün mü?
Bekleyin. Bekleyin bir ayrılmasın.
Sniper mermisi olan var mı?
O dört kişi var karşıda.
Bakayım var mı? Yok mu abi?
Biri atladı oraya.
Dört kişi var karşıda.
Bekleyin, onu buraya verir belki. Gözükmüyorlar mı?
Muharrem gel, ben sana mermi atayım.
Oh oh. O ne ya?
Dur.
Bekleyin, buraya verecek onu.
Sen...
Vay amına koyayım.
Al.
Uf oğlum sniper var lan kaçta?
Karşıdakileri aldı.
Aa gördüm. Görünmez oldu.
İşaretlesenize. Ha şurada.
Oo.
Nasıl vuruyor lan bu? Beyler dört orada, dört biziz. Başka takım yok.
Sniper'cıyı alırsak işimiz kolay. Aa kasma.
Alanı oraya vermesi kötü oldu ya.
Beyler ne yaptığımı görüyor musunuz?
Sen gittin mi oraya? Tamam.
Gittim mi diyor adamları kim aldı?
Hadi be. Çok kolay bir win oldu ya.
Sana kolay oldu.
Adam çalışıyor oğlum. Hey maşallah. Adam on yedi tane adam almış amına koyayım.
Evet arkadaşlar, bir videomu da seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.